Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde görünüm menüsü altındaki alt menülerden olan bileşenler menüsünü inceleyeceğiz. Normalde ikinci seçenek sizin de gördüğünüz üzere özelleştir. Fakat bileşenleri, menüleri ve tema düzenleyiciyi gösterdikten sonra özelleştiri anlatmayı düşünüyorum. Çünkü özelleştir menüsünü açtığımızda bileşenler ve menüleri orada tekrar göreceğiz. Bu yüzden böyle bir sıralamayı uygun gördüm. Öncelikle bileşen nedir? Kısaca ona değinelim. Bileşen İngilizce'de widget olarak bilinir. WordPress bileşenleri belirli bir işlevi yerine getiren küçük bloklardır. Bu bileşenleri web sitenizde bileşen görüntülenebilir alanlara ekleyebilirsiniz. WordPress bileşenleri sayesinde kullandığımız temada basit bir şekilde tasarım ve yapı kontrolü sağlayabiliriz. Bileşenleri genellikle yan alanlarda, bunlara sidebar diyoruz. Bazı temaların üst alanlarında yani header, alt alanlarda yani footer ya da daha farklı alanlarda görmek mümkündür. Temada kullanılabilecek bileşen alanları temadan temaya farklılık gösterir. Kullandığımız temada hangi alanlara bileşen ekleyeceğimizi görünüm menüsü altındaki bileşenler alt menüsüne gelerek görebiliriz. WordPress'te varsayılan olarak kategoriler, etiket bulutu, menü, son yazılar, son yorumlar gibi bazı bileşenler mevcuttur. Şimdi onlara kısaca bir değinelim ve bazı testler yapalım. Öncelikle 20.19 temasında bakın sadece dip dediği alt alanda kullanabileceğimiz bileşenler ekleyebiliyormuşuz. Onun dışında başka bileşen ekleyebileceğimiz bir alan yok. Olmak zorunda da değil, daha fazla da olabilir. Her temaya göre farklılık göstereceğini az önce söylemiştim. Bakın hali hazırda WordPress'in standardında şu bileşenler geliyor. Naçizane tavsiyem bu dersi bitirdikten sonra test kurulumlarınızda buradaki tüm bileşenleri tek tek deneyip ne tepki verdiğini görmenizdir. Bileşen eklemeden önce 20.17 temasını da etkinleştirelim ve oradaki bileşen alanlarına da bir bakalım. Temalara geliyorum. 20.17'yi etkinleştir diyorum. Şimdi tekrar görünümün altındaki bileşenleri tıklıyorum. Bakın 20.17 temasında da blok yan sütununa bileşen ekleyebiliyoruz. Alt kısım 1 ve alt kısım 2. Demek ki burada da bakın 3 alanda bileşen ekleme şansım var. 20.16'ya da hızlıca bir göz atalım isterseniz. 20.16 temasını etkinleştiriyorum ve bileşenleri tıklıyorum. Bakın yan menü, yani bizim bu sidebar, alt içerik 1, alt içerik 2. Şimdi biz tekrar 20.19'a dönelim ve birkaç tane bileşen testi yapalım.
2019'u tekrar etkinleştiriyorum. Ve bileşenler alanına geliyorum. Şimdi hali hazırda ara, son yazılar, son yorumlar, arşivler, kategoriler ve meta isimli bileşenlerin buraya eklendiğini görüyorum. Yanlarındaki oku tıkladığımda bana o bileşenle ilgili ekstra ayarlar yapma imkanı tanıyan pencereler açılıyor. Mesela arada sadece başlık ekleyebiliyormuşuz. Son yazılarda yine başlık ekleyebiliyormuşuz. Gösterilecek yazı sayısı kaç adet olacak ve yazı tarihi görüntülensin mi? Son yorumlarda yine aynı şekilde başlık ve yorum sayısı. Arşivler açılır menü olarak mı göstersin, yazı sayılarını mı göstersin? Kategoriler aynı şekilde yine başlık atabiliyoruz. Açılır menü olarak gösterebiliyoruz. Yazı sayılarını gösterebiliyoruz ve hiyerarşiyi gösterebiliyoruz. Ve meta bölümü. Şimdi bakın bunların ana sayfadaki görünümüne bir bakalım. Daha doğrusu site genelindeki durumuna bakalım. Yazıda ya da sayfada hiç fark etmez. 2019 temasındaki bileşenler şöyle bir alan kaplıyor. Bakın buradaki ara, son yazılar, son yorumlar, bakın. Ara, son yazılar, son yorumlar, arşivler, kategoriler ve meta. Bakın kategoriler ve meta. Şimdi bunun örnek son yorumlarla son yazıları bir kaldıralım. Şimdi son yorumları açıyorum ve sil butonuna basıyorum. Son yazılarda da sil butonuna basıyorum. Bakın otomatikman işlem gerçekleşti. Herhangi bir kaydet, güncelle gibi bir buton yok. Şimdi bu sayfayı yeniliyorum. Bakın gördünüz mü? Son yazılar ve son yorumlar gitti. Şimdi isterseniz bileşenlerle ilgili birkaç test daha yapalım. Mesela kategorilerde açılır menü yapalım. Arşivlerde açılır menü yapalım. Yan tarafa yazı sayılarını gösterelim. Ve bir iki tane daha ekstra bileşen ekleyelim. Şimdi kategorilerde açılır menü olsun, yazı sayılarını göstersin ve hiyerarşik olarak olsun. Kaydet dedim. Arşivlerde de yazı sayılarını göstersin. Buraya da geçmiş yazılar diyelim. Başlığını değiştirelim. Araya arama başlığını koyalım. Bakın ben bunları kaydediyorum şu an. Kategorizasyon diyelim. Yani değişikliği görmek için. Meta'ya da site yönetimi diyelim. Kaydet butonuna basıyorum. Şimdi geliyorum. İster yazının içerisinde. Şu an yazıyı yeniliyorum. Bakın gördünüz mü? Benim yazdığım başlıklar geldi. Arşiv için yan tarafına yazı sayılarını göster demiştim. Kategorizasyonda açılır menü girmiştim. Ve site yönetimi demiştim. Şimdi ekstra bir iki tane daha bileşen ekleyelim. Mesela metin ekleyebilirsiniz. Metine de Örneğin hakkımızda diyelim. Buraya hakkımızda yazısı gelecek. İstediğimiz gibi içerik oluşturabiliriz. Nokta. Yazımızı oluşturduktan sonra şimdi burada bazı basit biçimlendirmeler yapıyorum. Bold olsun. Tamamı italik olsun. Şöyle bir listem olsun. İstersem hatta şuraya Google der ve link veririm. Google.com'a. Tamam. İstersen bunun üzerine bir tane de resim ekleyebilirim. Şuradaki ortam ekle sayesinde. Tam boy olsun. Yazıyı ekle. Tamam, şimdi kaydet diyelim. Görelim hemen. Yeniden yükle. Bakın hakkımızda diye bir bileşen geldi. Koyduğum resim, istediğim biçimlendirmedeki yazı. Başka bakın burada bir sürü bileşen var. Bu dersi bitirdikten sonra muhakkak buradaki bileşenleri tek tek deneyin. Mesela bir tane takvim ekleyelim. Bakın takvimi en üste taşıdım. Adı takvim olsun. Ama yok ya, ben vazgeçtim, aramayı üste almak istiyorum. Yani burada sürükle bırakla istediğimiz bileşeni istediğimiz yere alabiliyoruz. Şimdi gelin bakalım ne oldu. Yeniden yükle diyorum. Bakın aramanın yanına takvim geldi. Şimdi 20.19'da çok iyi bir görünüm yok. Diğer temalarda daha farklı görünümler elde edeceğiz. Dediğim gibi bu alanlar tamamen temadan temaya farklılık gösteriyor. Şimdi son olarak ücretsiz blog yaparken kullanacağımız Primer temasının da bileşenlerine bir bakalım. Etkinleştir diyorum. Şimdi sayfayı yenileyeceğim. Bakın bu Primer temasının görünümü. Şimdi şu an sağ tarafta bakın bir bileşen alanı olduğunu görüyorum. Hatta bunun için direkt şuraya geleyim ve görelim. Bakın kenar çubuğu, ikincil kenar çubuğu, alt bilgi 1, 2 ve 3. Şimdi buraya ekleyeceğim bileşenler örnek olması için bakın takvimi buraya atıyorum. Ve sayfayı yenileyeceğim şimdi. Sayfanın en altında bir tane takvim olacak. Örnek ben alt bilgi 2 ve 3'e de birer tane takvim ekleyeyim ve nasıl bir görüntü olacağını örnek olarak görün sadece.
Geliyorum sayfama ve yeniden yüklüyorum. Bakın gördünüz mü? 3 tane takvim geldi. Yani ben bu temada 3 tane bileşen ekleyebiliyorum alt alana ve şuradaki bileşenlere de müdahale edebiliyorum. Bu konuya primer temasıyla ücretsiz blog yaparken değineceğiz. Gördüğünüz gibi her temaya göre farklı alanlar aktif oluyor. Sizler de temalar ile çalıştıkça farklı alanlar gözlemleyeceksiniz. Buradaki hem alanları hem de bileşenleri tanımak için bu videodan sonra lütfen test yapın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.